Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik RP puanından bahsetmek istiyorum. Bonus RP puanı. Etkinliğimize tıklayalım. Öncelikle etkinlik kurallarına bir göz atalım. Sonrasında etkinlik hakkında detaylı bilgiler vermek istiyorum. 7. ayın 9'unda bu etkinlik geldi. 7. ayın 17'sinde gece 12'de bu etkinlik sona erecek. UTC 0 olarak not düşülmüş. Kural 1. Bonus RP puanı etkinliğine katıl ve bir sonraki Royal Pass için önceden puan kazan. 2. Etkinliğe başlamak için temel RP puanlarını al ve daha fazla RP puanı kazanmak için etkinlik görevlerini tamamlayarak bonus paralar elde et. 3. RP puanları yalnızca yeni Royal Pass'te toplanabilir. 4. Etkinlik süresince alınmayan RP puanları mesajla gönderilir. Posta kutunu kontrol etmeyi unutma. Öncelikle Royal Pass almış olmanız gerekmiyor. Yani ister Royal Pass'in olsun ister Royal Pass'in olmasın bu görevi yapabilirsin. Bu etkinlikten faydalanabilirsin. Burada günlük görevler mevcut. Burada 8 tane görev mevcut. Bu 8 tane görevi tamamlayarak RP puanı kazanıyoruz. Ne diyor? Temel RP puanı 20. Her bir jetonda 20 puan kazanıyormuşuz. O şekilde anladım ben. Çünkü temel RP puanı 20 eşittir x1 yazıyor. Bonus sonrası RP puanı diyor. Etkinlik başladıktan sonra bir sonraki Royal Pass için daha fazla RP puanı topla diyor. Şimdi biz burada görevleri tamamlıyoruz. RP puanlarını biriktiriyoruz. Yeni sezonda kullanacağız bunları. Yeni sezon ne zaman geliyormuş? Hemen bir göz atalım. 7. ayın 12'si. Zaten sayılı günler kaldı. Şimdi tekrardan etkinliğimize bir göz atalım. Burada görevler ne var? Klasik modda toplam 750 hasar ver. Klasik modda 600 sağlık yenile. Klasik modda arkadaşlarınla 6 maç tamamla. Maç sonunda takım arkadaşlarına 30 beğeni ver gibi. Bu görevler günlük yenileniyor mu? Hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle yenileniyordur. Gerçi zaten tarihi az kaldı. 3-4 günde ne kadar toplayabilirsek. Bir bonus para daha kazanmak için tüm görevleri tamamla diyor. Şu an için 8 görev mevcut. Her puan, yani her ne deniyor? Buradaki her rozet için bir 20 RP puanı veriliyor sanırım. Temel RP puanı 20 diyor. Bonus 1 diyor. Sağ kısımda al falan yazıyordu. Ben yanlışlıkla tıklamış bulundum. Gösteremedim oradan. Kusura bakmayın. Siz sağ kısımda al mı tamam bir şey yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bu görevler açılıyor. Bu görevleri tamamlayarak RP puanı biriktirebilirsiniz. Zaten not düşülmemiş. Yani illa Royal Pass alanlar katılabilir yazmıyor. Sadece yeni sezonun Royal Pass'i için puan kazanmış oluyoruz. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.